Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla geldim. Sizler için bugünkü videomda yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncu İbrahim Çelikol'un spor yaparken daha bir yeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.